Ömer İtalya'da yaşıyor. Şöyle bir görsellerinden devam edelim. Perşembe günü şunları yazmış. En son işlemi kapatırken iki bin yedi yüz euro kârdaydım. G P B out. Bu G P B out'u da kahinin gönderdiği sinyallerden. Bu arada kahin işlem göndermiyor. Kahin önemli bant değişikliklerini gönderiyor. G P B out'u kahin listeden çıkartmış, işlem notlarını koymuş ve karını yapmış. Bu arada lotlara bakın. Çok mikro lot yok. Mini lot ve trendi yakalamış arkadaşlar. Ve bant değişikliğini gördüğü için kârda kademe eklemiş. Hocam nasıl mutluyum anlatamam size. Gece bir gram uyku girmedi gözüme ama sevinçten uyuyamıyorum bile. Şu an çok teşekkür ederim hocam. Önce eğitimle sonrasında da yazılımla kolayca tertemiz kanalları görmemizi sağladığınız için, beni hayallerime bir adım daha yaklaştırdığınız için size minnettarım. Bu arada işlemler sabah dokuz, hiç uyumamış arkadaşım. Şu an ana paradan hala zararım var ama önemli değil. Ufak ufak yine de kar çekim yapmaya başlayacağım. Verdiğimi geri alacağım inşallah. Şimdi bunu düşündüren şey tek bir işlemde hiç kimsenin yardımı olmadan yüzlerce podcast'i dinleyip, dersleri dinleyip, ödevleri yapıp adım adım ilerlemesi arkadaşlar. Ömer'in bir sonraki görseline geçelim. Kar çekimlerini yaptıkça onları da atarım. Yazışmanın devamı bu arada. İşlem sonuçlarımı fikrinizi alabilir miyim hocam? Teşekkür ederim. Ona sürpriz olacak, buradan söyleyeceğim. Yazın yapacağınız kampa katılmak için sabırsızlanıyorum hocam. Umarım beni de alırsınız. Şimdi size Ömer'in dünkü işlem özetini göstereyim. Bakın gece değil on dokuz on yediymiş. Satmış olmamış. Geceki işleme bakalım. Şimdi Asya seansı iki elli. İşlemi satmaya çalışmış. Çünkü dirençle destek arasındaydı. Olmamış. Kapattı. Bir tane daha satış olmadı. Kapattı. Sonra üçü beş geçe, üçü on geçe büyük ihtimalle on beş dakikalık mum içerisine girdi. Ondan sonra işleme girdi. Şimdi sıfır birlerden bir lota geçti. Burada sadece şu üç, eksi otuz beş, eksi otuz ve beş yüz elli dolar kardan, zararlar kardan konuşacağım çünkü aynı andaki işlemler. Buradaki işlem teknik olarak çok doğru. Zararda işlem kapatma var. Küçük minik bir kanal var. Kristal Box ve gann Tayfı oluşturulan küçük bir kanal var. Seans hacminin kullanma var. Zararda işlemi kapatıp yeni başlayan akımla işlemi açabilme var. Ve bununla birlikte saat gece dörtte, beşte ya da iki saat, iki saat bir akımda işlemden çıkacağı yer de belli bu arada arkadaşlar. Sonrasında ne yaptı arkadaşlar? Ortalama üç yüz yedi dolar ile kapattı. Yukarıdaki bir sürü zararına rağmen. Peki bir sonraki görseline geçelim. Şimdi sabah uyanmış Ömer. Sonrasında iki beş geçe bana bir kar görüntüsü daha attı. iki bin altı yüz seksen direncinde uykudaydım. Uyandığım gibi işleme girdim. T P birden çıktım. Şimdi biraz sonra karda göstereceğim. iki bin altı yüz yetmiş dörtten ki akım iki bin altı yüz seksende başladı. Geç kalmış. iki bin altı yüz altmış altıya kadar ortalama bir saat trende alıp kaçmış. yedi yüz yirmi altı dolar bir lotla gayet güzel bir işlem olmuş. Tebrikler. Başarıların devamını bekliyorum. Karlarının devamını, kar çekimlerini inşallah Haziran ayı kampında tanışmak, görüşmek üzere diyorum.